Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Bugün Türkiye'de satışı olmayan bir modele bakacağız. Marka demeyeceğim. Çünkü markayı satan var. Fakat bu modeli satan şu an yok. Peki nereden aldın derseniz yurt dışından getiren bir kişiden aldım. Gördüğüm an aldım. Uzun zamandır radarımda olan bir modeldi. TEVERUN Fighter Supreme diye bir model. Neden uzun zamandır radarımdaydı? Çünkü çok güçlü bir cihazdı. Kanalda kaç gündür kısa videolar yayınlıyoruz bu cihazla alakalı. Olağanüstü güçlü bir cihaz. Şimdi şöyle hemen hızlı bir şekilde şöyle cihazın etrafında döneyim ki siz de şöyle cihazı bir görün. Yakından görenler zaten çok beğendi. Görmeyenler de video sayesinde görmüş olsun. Çok yakışıklı bir cihaz. Böyle bakıldığında ilk başta Dualtron'a benziyor. Fakat tabii ki sistemlerinin Dualtron'la hiçbir alakası yok. Fakat Dualtron'un alt markası olarak diyebiliyorum. Aslında bir yerde okumadım ama cihaza bakınca Dualtron direkt olarak Dualtron koktuğu için o yüzden Dualtron alt markası diye düşünüyorum. Hani araba dünyasındaki Volkswagen ve Seat gibi düşünün. Volkswagen Dualtron'sa Seat da Teverun. Tabii Dualtron'la alakası yok. Neden alakası yok? İşte şimdi böyle zaten iyi kötü görmüş olduğunuz sağında solunda neresinde ne var. Cihaz piyasadaki markalardan iyi özellikleri alıp toplanmış bir cihaz. Benim düşüncem bu. Nasıl başlayayım, <laughs> nereden başlayayım bilemedim. Kafadan zaten amortisörleri görüyorsunuz. Hidrolik yaylı bir amortisör var. Dualtron'larda X serisi hariç böyle bir amortisör göremezsiniz. Dolayısıyla Dualtron'dan zaten burada ayrılıyor ve konforu bir 10X gibi bir konforu var. Ve 10X'e göre avantajı şu. Bakın şurada bir yuvarlak bir düğme var. Onu sağa sola çevirdiğiniz zaman geri tepme ayarını ayarlıyorsunuz ve böylelikle salıncak daha yumuşak bir şekilde hareket ediyor. Eğer onu full açarsanız çok hızlı bir şekilde hareket ediyor ve çok yaylanıyor. Yani sakin sakin kullanıyorsanız, bozuk yolda kullanıyorsanız onu açmak iyi. Yüksek hızlara çıkacaksanız onu full sertleştirmek iyi. Çünkü çok fazla güvenli bir sürüş elde etmiş oluyorsunuz sertleştirdiğiniz zaman. Komple bakıldığı zaman Dualtron kokan, amortisörleriyle bir Zero 10X'i anımsatan, üst tarafa geldiğimiz zaman elektrik aksamı olarak, elektronik aksamı olarak Kaabo'dan ve NFC olarak Vsett'ten bir şeyler alan bir cihaz olmuş yani bu. Ve hepsini adamlar çok güzel bir şekilde toplamışlar ya. Yapmışlar yani. Ha ileride ne olur, neresi akar, neresi kokar, neresi çıkar, neresi gevşer onu bilemem. Şu an için bize verdiği izlenim muhteşem. Her kullanan bu izlenime kavuşuyor yalnız. Cihazı yakından gören de kullanan da muhteşem bir cihaz diyor. Maşallah diyelim, kem gözlerden uzak, nazarlardan uzak olsun.
Çünkü çok mutlu bir şekilde bu cihazı şu an ben kullanıyorum. Allah herkese nasip etsin diyeyim. Ne diyeyim yani. Şimdi genç arkadaşlarımız ah uh diyordur. Yani biz de çocukken, biz de gençken bisiklet alamıyorduk. Ah bir bisikletim olsa diyorduk. Bisiklet sahibi bile olamıyorduk. Artık 50'li yaşlara doğru merdiven dayadık da işte emekli paramız, yılların çalışılmışı falan fistan derken ancak alabiliyoruz bunları. O yüzden genç arkadaşlarımız ahlayıp vahlamasın lütfen. Çalışsınlar, çalışana Allah veriyor, öyle söyleyeyim. Ha bana biraz geç verdi ama olsun, hamdolsun, <laughs> şükürler olsun. Verdi mi? Verdi. Olay bu kadar basit. Şimdi cihaz dediğim gibi toplama bir cihaz. Çok memnunuz. Kullananlar çok memnun. Kanalda da hız testleri yapıldı. Cihaz çok güçlü, çok iyi gidiyor vesaire vesaire. Peki bu cihazın özellikleri ne? Hızlı bir şekilde anlatayım. Çift çeker bir cihaz. 2500-2500 nominal gücü olan, pik gücü duruma göre değişiyor. Şu an bizim hesabımıza göre bu cihazda 10.000 wattlık bir pik gücü var. Fakat listeye baktığınız zaman 10.000 watt olmadığını göreceksiniz. 8.000 watt yazıyordu. Peki neye göre 10.000 watt diyorsun diyeceksiniz. Şu an göstergedeki ayardan 60 amperlik bir çıkış ayarı vardı. 60 amper ayarladık. İçindeki pili de hesapladığımız zaman 10.000 wattlık bir güç vermiş oluyoruz motorlara. Ve 10.000 wattlık bir Thunder 2 bunun yanında yani hiç, hiç, hiç alakası yok. Thunder 2 10.000 wattsa herhalde bu 13.000 watt falan diyorsunuz. Thunder 3'te deneme fırsatı olmadı. Fakat Thunder 3'ü deneyen arkadaşımız, Eren arkadaşımız daha sonra bunu da denedi. Bu cihaz yere çok iyi tutunduğu için Thunder 3 bu cihazı geçemez dedi. Peki motoru bu. Kontrolcüler 55 amper diyor ama dediğim gibi yukarıdan biz 60 amper ayarladık. Kontrolcü acaba 60 veriyor mu bilmiyorum. Pil ne derseniz, pil şu an bu cihaz ikinci jenerasyon bir cihaz. İkinci nesil bir cihaz. Onu nereden anladık? YouTube'daki videolara bakarsanız şuradaki NFC modülünün daha farklı olduğunu göreceksiniz. Bu modül ise daha farklı. Çünkü YouTube'daki videolarda büyük ihtimalle bu cihaz ilk çıktığında onları alıp incelediler. Buradaki modül farklı. Ondan dolayı dedim bu cihaz acaba ikinci bir nesil bir cihaz mıydı? Daha sonra arkadaşımız bunun içini açmıştı. Volkan arkadaşımız içindeki pile baktı. YouTube'da videosu olan cihazların içini açtıklarında içinden LG bir pil çıktığı gözükürken bundan Samsung bir pil çıktı. YouTube'daki videolardaki pil 33.4 amper mi neyken bu 34.8. Pil hücresinin anlık verdiği akım bunda daha fazla. Sallıyorum, rakamlara çok takılmayın. LG pil abandığınız zaman pik güç olarak 7 amper verebilirken bu 10 amper veriyor. Dolayısıyla belki de o yüzden şu an YouTube'daki videolar arasında 0.50 0.60 hızlanma olarak şu an benim bu test ettiğim cihaz bütün Teverunlardan daha hızlı olabilir. Peki elektrik, elektronik bu şekilde. Mekanikten devam edelim. Amortisörleri zaten anlattım.
Lastiklerimiz tubeless lastik ve içinde jel olan bir lastik. Dolayısıyla patlamaya dayanıklı bir lastik. Herhangi bir kasnak falan yok. Direkt olarak levye ile çıkarmanız gereken bir lastik. Salıncak sistemini görüyorsunuz. Zero 10X'lerden ve birçok cihazda gördüğümüz salıncak sistemi. Fren sistemini zaten görüyorsunuz. Zoom marka fren sistemi var. Hidrolik bir fren sistemi. Tabii ki disklerimiz burada var. Fakat disklerimiz çok kalın değil. Artık diskten dolayı mıdır yoksa içteki hidrolik yağından dolayı mıdır? Frenlemesi mesela bir Kaabo Wolf'e göre çok daha kötü. Kaabo Wolf'te de aynı Zoom marka fren sistemi kullanılıyor ama buna göre belki 3-4 gömlek daha üstün. Arkada şöyle kedi gözü sinyallerimiz var. Fakat bugüne kadar görebildiğiniz ya da göreceğiniz, eğer yakından görürseniz göreceğiniz en büyük kedi gözleri inanılmaz göz alıyor akşamleyin. Ben bu kadar büyük bir kedi gözü görmemiştim. Şurada yine ambiyans aydınlatmamız var. Burada park lambamız ve fren lambamız var. Yanda ambiyans aydınlatmalarımız var. Üst tarafta bir kauçuk ayak koyma kısmımız var. Yan tarafta bakın şurada bir şarj yeri ve şurada bir şarj yeri var. Hemen burada iki tane adaptörle şarj edebilirsiniz. Şarj demişken içinden çıkan adaptör ne yazık ki 1.5 amperlik bir adaptör. Gerçekten çok uzun sürüyor şarj olması ama çok da uzun menzil alabiliyorsunuz o sayede. Şöyle güzel bir karbon kaplamayla bir boğaza kapak koymuşlar. Kablolar bunun içinden geçip gidiyor. Bu da çok güzel gözüküyor. Hemen burada gidon sallantısını alması için orijinalinde olan bir gidon amortisörü var. Çünkü bu cihaz tek gidon bir cihaz ve C sütununa sahip bir salıncak yapısına sahip. Dolayısıyla yüksek hızlarda salınım yapabiliyor. Mesela Volkan arkadaşımız hiç yani onu sıkmadan kullandı. Girmedi. Fakat genç bir <laughs> arkadaşımız bir önceki videoda göreceksiniz. Salınıma giriyor. Kaldı ki bu kadar boş vaziyette vermemiştim. Biraz bunu sıkmıştım ama tam sıkmamıştım. Neden tam sıkmadım? Gerçekten o kadar sert bir hale geliyor ki cihazı sağa sola döndürmek zor oluyor. Ve yolda giderken sağ sol yapmak istediğiniz zaman ta buraya kadar zorluyor. Yani o kadar sert bir amortisör. Yani buraları falan gevşetmişti zaten ilk testlerden sonra. Volkan arkadaşım şuraya daha büyük bir metrik civata attı. Daha sıkı tutuyor şu an. Ona rağmen gene bunlar gevşemişti. Yani ben yeniden sıktım. Dolayısıyla ben genelde boşta kullanıyorum. Yani şu an olduğu gibi bakın gidondan tutup elimle bile çevirebiliyorum. Şu an rahat. Ama tabii yüksek hız yapacaksam illaki onu sıkıyorum. Güvenlik önemli. Ön tarafa geldiğimiz zaman aslında şurada gösteriyor. Slow ve fast demiş. Yani slow dedi sönümleme yumuşak oluyor. Fast dedi de hızlı hızlı hareket ediyor. Yani çok fazla yaylanıyor. Dolayısıyla konforlu gidecekseniz F'ye doğru çeviriyorsunuz. Yüksek hız yapıp biraz daha stabil gidecekseniz de S'ye doğru o tuşu çeviriyorsunuz. Ön salıncak sistemi az önce dediğim gibi C sütununa sahip bir amortisör sistemi ve salıncak sistemi var. Zoom marka frenlerimiz burada mevcut.
Çamurluklarımız şunlar plastik, şunlar metal ve böyle yapması gayet güzel olmuş. Bakın şurası da böyle olması güzel olmuş. Tabii ki buradan amortisörler kirleniyor ama buradan size su sıçraması biraz daha az hale geliyor ama bence gene de su sıçrayacak çünkü tekerleğin çapını geçmemiş. Hani biraz daha uzun olsaymış daha güzel olurmuş. Şöyle biraz daha uzun olsaydı, şuralarda falan bitseydi çok daha iyi olurdu. Keza ön amortisör hemen şurada boşluk olduğu için buradan buraya çok fazlasıyla çamur gelecek ve buralara çok fazlasıyla çamur gelecek. İnşallah üst tarafa gelmez. Yavaş yavaş yukarı çıkalım. Burada çok sağlam bir gidon kilidi var. Şu düğmeyi, tabii çok karanlık ama şu düğmeyi yukarı itip kolu indiriyoruz ve şurada ikinci bir güvenlik kilidi çıkıyor. Bakın şurada kulaklar var. Thunder 3'lerde de bu şekildeymiş. Bu kulakları da bastırdığınız zaman gidon aşağı düşüyor. Aşağı düştükten sonra şurada bir kilit mekanizması var. Burayı aynı zamanda torba da koyabilirsiniz. Yani şuraya torbayı koyduğunuz zaman böyle kilitlediğinizde çok iyi bir torba taşıma yeri olmuş oluyor. Ya da çanta koyarsınız. Artık ne koyarsanız koyun. Neyse, gidonu kilitledikten sonra şu mandal şurada kulağa giriyordu. Ben bu kulağı çıkardım. Bakın şöyle göstereyim. Neden çıkardım derseniz arkaya ayağımı koyduğum zaman ayağıma geliyordu ve beni rahatsız ediyordu. Ve ben bu cihazı katlayıp da gidondan tutup havaya kaldıramayacağım için bunu kaldırdım. Peki nasıl havaya kaldırıyorum derseniz bir elimi şuraya koyuyorum. Alttan tutuyorum. Diğer elimle de hemen şunun altından tutuyorum. Bakın şurada lamba var. Lambaya güç gelmesin diye arkasında da bir metal var. Metale kadar parmağımı uzatıp elimin ayasını da şuraya dayıyorum ve şu şekilde tutup kaldırıyorum. Dolayısıyla bu lambaya herhangi bir zarar vermiyorum ve rahat bir şekilde kaldırmış oluyorum. Gidondan yukarı doğru çıkıyoruz. Gene böyle bir ambiyans aydınlatma. İşte bu ambiyans aydınlatmalar hep Dualtron'un genlerinden gelen bir özellik, öyle söyleyelim. Şuradan güzel bir farımız var. Çok manyak aydınlatmıyor ama çok manyak ben buradayım diyor. Gidonun üstüne geldiğimiz zaman şurada güzel bir kontrol tuş takımı var. Açma, kapama tuşu, M tuşu olan menüler arasında dolaşıyor ve ayarlara girip çıkan bir tuş. Artı eksi tuşu vitesleri arttırıp eksiltiyor ve menüler arasında yukarı aşağı yapıyor. Gaz kolumuz burada. Bu şekilde yapılmış. Kimisine göre iyi, kimisine göre kötü. Alıştıktan sonra herkese göre iyi olan bir şey. Gene Kabo'dan alınma bir ekranımız burada var. NFC modülümüz, cihazı buradan açıp kapatıyorsunuz. Burada da aydınlatmalar için ön far, üçlü bir farımız var. Kısa, pardon uzun, kısa ve çakar modu var. Sağ sol sinyal, ikisini aynı anda açtığınız zaman da dörtlü olmuş oluyor ve korna. Korna bu cihazın en kötü yanı, gerçekten neredeyse ses çıkmıyor.
Çıkmıyor. Elcikler fena değil. Şuraları böyle güzel yapmışlar. Yani giderken sürekli olarak şuralarla oynuyorum bazen. Güzel bir elciği var. Zoom marka fren kolunu görüyorsunuz. Şöyle bir NFC kartımız var. İki tane bu karttan geliyor. Daha sonra tanıtılıyor mu bilmiyorum ama galiba içinde tanıtılma modülü yok. Ben buraya bastığım zaman bakın şu an burada elektriği komple kesti. Nereden anlıyorum? Şurada bir ışık olacak. Işık yanmıyor. Işık yanmadığı zaman elektrik olmadığını anlıyorum. Ve bunu getirdiğim zaman bakın ışık yanıyor. Işık yandığı zaman sistemde elektrik var demektir. Dolayısıyla güç tuşuna basıp cihazı açabilirim. Ama bir daha gösteriyorum. Şu şekilde kapalı olduğunda bakın ışık yanmıyor. Siz ne yaparsanız yapın bu cihazı açamazsınız. Yani markete girdiğiniz zaman bunu kullanabilirsiniz. Ya da taşımak istemiyorsanız sabah çıkarken bir kere açın. Akşama kadar açık kalıyor. Hatta günlerce açık kalıyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi sisteme elektriği verdik. Geldik buradan güç tuşuna basılı tuttuk. Böyle bir şifre çıkıyor. Neden şifreyi koydum? Çünkü ayarlar menüsünde özel ayarlara girmeniz için bu şifrenin olması gerekiyor. Herhangi bir ayar yapmadığım için 4 tane sıfırla geçiyorum. Sistem açıldı. Şimdi şuradaki artı eksiği ve M tuşunu göstereyim. Artı eksiği bakın ekranda görüyorsunuz. Vites ayarları ve şurada Eco mod var. Birinci viteste cihaz hiçbir şekilde gitmiyor. Öyle ayarlanmış. Eco'da gidiyor, 1'de gitmiyor, 2'de 3'te gitmeye başlıyor. M tuşuna bir kere bastığınız zaman bakın alt tarafta bilgi ekranı var. Burada kaç kilometre, toplam ne kilometre, son ortalama hız, ne kadar kullanıldığı gibi bilgiler varken burada da motorun diyor ama Volkan'ın demesine göre abi o sıcaklıklar motor olamaz dedi. Beyin olabilir dedi. Çünkü Volkan bunu kullandığında eve gittiğinde motorlar ateş atıyordu dedi. Fakat oradaki sıcaklık işte sallıyorum 60 derece diyordu dedi. Ama 60 derece değildi, elim yanıyordu dedi. O kadar ısınmıştı. Dolayısıyla burada her ne kadar teker işareti olsa da ön arka teker sanki onlar beynin sıcaklığı gibi geldi bize. Neyse bir sıcaklık değeri var ama motor mu beyin mi tam bilemiyorum. Ama bakıldığı zaman sanki motor gibi gözüküyor. Pratikte gördüğümüz Volkan'ın demesine göre de onlar beyin sıcaklığı. M tuşuna basılı tuttuğumuz zaman bakın şu üstte teker işareti var. Çift teker. Çift çeker yani. Ve tek teker işareti şu anda tek çeker oldu. Bir daha M'ye basılı tutuyorum. Çift çeker. M'ye iki kere bastığım zaman şöyle menüye giriyoruz. Menüde ayarlarımız var. Fakat şurada özel ayarlarımız var. Buraya girdiğimiz zaman bize şifre soruyor. İşte şifreyi koymazsanız buraya giremiyorsunuz. Buraya girmek için muhakkak şifre olması lazım. İşte buradaki bütün ayarlar sizin bu cihazı kullanımındaki her şeyi değiştiriyor. Özellikle asistan parametreleri, asist parametreler öyle söyleyelim. Bunlar vites ayarları. Mesela 5. vitese girdiğimiz zaman az önce dediğim 60 amper olayı burada var bakın. Ön beyinden arka beyinden 60 amperlik güç çek. Ön arka kalkış modu 5'e getir gibi ayarları burada özelleştirebiliyorsunuz. Kaldı ki 4'te, 3'te, 2'de ve 1'de bütün bu ayarları kendiniz yapabiliyorsunuz. Yani tamamen kişisel bir hale getirebiliyorsunuz cihazı. Seçeneği var diyebilirsiniz. Gerçekten alıştığınız zaman sizin için çok kısa bir ayar seçeneği olmuş olacak. Evet, durum bu. Kişisel olarak bugüne kadar kullandığım en keyif veren cihaz oldu. Bugüne kadar kullandığım en keyif veren cihazlardan ilki Dualtron X2 idi. Halen çok büyük keyif verecektir. Fakat şu cihazı kullandıktan sonra o cihaz bana çok yavaş gelecek. O yüzden bu şu an için tepe noktaya oturdu benim hayatımda. Bundan önce de Kaabo Wolf King tepe noktadaydı. İkisinden birini tercih edeceksin deselerdi, yani onu mu alıp devam edeceksin, bunu mu alıp devam edeceksin? İşte orada bunu alıp devam edebilirdim. Ama elimde King GT varsa onu bir an önce ucuza satayım da bunu alayım demezdim. Öyle söyleyeyim. Yani demek istediğim olay oydu. Umarım anlatabilmişimdir. Ha, ikisi de aynı paraya denk geliyordur. İkisinden birini alacağım. Şu an ben test ettiğim için gider bunu alırım. Bir arkadaşımız bunu yurt dışından getirmiş. Gördüğüm an aldım. İyi ki de almışım. İyi ki de test etmişim. Türkiye şartlarında böyle bir cihaza binebilmek bence büyük avantaj. Dedikten sonra her zaman olduğu gibi kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun ve bu kanalda kalmaya lütfen devam edin.